Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, bugün işleyeceğimiz hadisi şerif Sehil İbni Rebi'a radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif. Yani hayvanlara iyi davranmakla alakalı. Bugün hayvan hakları deniyor ya, işte o. Bu Sehil radıyallahu anh Rıdvan ağacının altında Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme beyat etmiş, ahitleşmiş olan kişilerden bir tanesi. Neydi o? Hudeybiye Anlaşması'ndan önce Mekkeliler anlaşmaya yanaşmayınca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ölümüne, ölünceye kadar savaşmak üzere sahabe efendimizin beyat etmesiydi. İşte Sehil radıyallahu anh da onlardan bir tanesi. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün karnı sırtına yapışmış, böğürleri iyice göçmüş bir devenin yanından geçti ve sahibine konuşamayan bu hayvanlar hakkında Allah'tan korkun. Yani bu hayvan karnım aç diyemiyor, susadım diyemiyor, derdini anlatamıyor ya. Evet, bu hayvanlar hakkında Allah'tan korkun, besili olarak binin, besili olarak kesip yiyin. Yani en başından en sonuna kadar bu hayvanları güzel besleyin. Sonunda da böyle zayıflayıp da çöpe atıvermeyin. Yine besili olarak etinden istifade edin. Çünkü hayvanların yaratılış gayesi Rabbi Zülcelal ve zellelnâha diyordu. Onlar boyun eğdiler. Kiminin etinden, kiminin sütünden, kiminin gücünden istifade edersiniz. Devenin etinden istifade edilir en son kertede. Sütünden istifade edilir, gücünden istifade edilir. Hayatın her alanında o deveden istifade edin diyor yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci bir hadis-i şerifimiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ihtiyacını gidermek için Ensardan birisinin bahçesine girdi. Baktı ki orada bir deve var. Deve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görünce inlemeye başladı. Efendimiz vardı, hayvanı sevdi, hörgücünü sevdi, kulaklarının arkasında şefkatle okşadı, deve inlemeyi kesti. Dinleyicilerim, konuştuğumuz kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O hani eskiden cuma hutbelerini böyle bir kütüğe yaslanarak yapardı. Sahabe Efendimiz ya Resulallah biz seni göremiyoruz, sesin arka tarafa ulaşmıyor, biraz yükseğe çıksan ya dediler. Üç basamaklı, şimdi bizim minber dediğimiz şeyin üç basamaklısını yaptılar. Resul-i Ekrem Efendimiz o minbere çıktığı gün bir inleme, bir ağlama, bir çocuk iniltisi gelmeye başladı da aradılar ya bu çocuk nerede?
Kütük inliyordu. Kütük. Peygamber Efendimiz minberden indi, o kütüğü okşadı, sevdi. Aynen bir insanı defneder gibi o kütüğü defnettirdi. Dedi ki eğer okşamasam, susturmasaydım kıyamete kadar herkes bu kütüğün inlediğine şahitlik yapacaktı. Ya da Taif'te taşlandı. Dönerken cinler peygamberimizden mucize istiyorlardı. Peygamber Efendimiz oradaki bir ağaca, şimdi o ağacın olduğu yerde şecere mescidi, ağaç mescidi diyerek bir mescid yapmışlar. Olay canlı kalsın diye. Resulullah ağacı çağırıyordu. Ağaç kökleriyle beraber sürüne sürüne geliyordu. Ya da Ebu Cehil'in avucundaki taşların kelime-i şehadet getirmesi gibi. İşte hayvanlar da Peygamber Efendimizle konuşuyordu. Peygamber Efendimiz ihtiyacını gördü, geldi. Bu devenin sahibi kimdir diye sordu. Oradan bir sahabe Efendimiz, ya Resulullah o benimdir dedi. Efendimiz, Allah'ın seni sahip kıldığı şu hayvan hakkında Allah'tan korkmuyor musun? Allah bunu sana emanet vermiş. Bunun hakkında Allah'tan korkmuyor musun? O seni bana şikayet etti. Beni aç bırakıyor. Beni çok yoruyor diye. Hayvan peygamberimize şikayet ediyor. Çünkü alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamber. Yine sahabe Efendimiz Enes radıyallahu anh diyor ki biz bir yerde konakladığımız zaman develerin yükünü çözüp onları rahatlatmadan kesinlikle namaza durmazdık. Yani devenin üzerinde 200 kilo yük var. Hayvan şurada dursun, biz hele bir namazı kılalım diyorsun. Diyor ki sahabe Efendimiz yok. Biz hiç öyle yapmazdık. Devenin yükünü indirirdik, deve de rahatlardı. Biz namazı ondan sonra kılardık. Bakın sahabe Efendimiz bu ahlaka erdi ama bu ahlaka ermesi kolay olmadı. İki sahabe Efendimiz karşılaşmış. Develerinin üzerinde. Başlamışlar muhabbete. Altta deve onun yükünü çekiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldi, uyardı. İnin aşağıya, muhabbetinizi öyle yapın. Develerin üzerindeyken ona yükünüzü vermiş bir vaziyette muhabbet etmeyin. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hani bugün hayvan hakları, hayvan severler bilmem neler filan diye bir rüzgar esiyor ya. Geçin o rüzgarı.
O rüzgarı geçin. Sizin atalarınız diri diri hayvan yüzerken benim peygamberim bir hayvanın aç bırakılmasına gönlü razı olmadı. Bir kediyi eve hapsedip de açlıkta onu öldüren bir kimseye Peygamberimiz o kadın cehennemdedir dedi. Hayvan hakları böyle olur. Öyle tırıvırı sadece menfaatçi birilerinin ekmeğine yağ sürmek için hayvanseverlik olmaz. Hayvanseverlik hiç kimsenin olmadığı yerde, hiç kimseye dokunmadığı halde bile hayvanlara karşı merhametli davranmak demektir. Böyle bir toplumda hayvan haklarından bahsetmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü herkes Allah'ın kendisine vermiş bir emaneti biliyor. Peki hocam, bugün bizim deve yok, at yok, merkep yok. Ne yapacağız? Bugün biz istediğimiz gibi davranabilir miyiz? Bugün de bizim binitimiz arabalarımız. Biz de arabalarımıza güzel davranacağız. Hocam sevelim, okşayalım mı? Yok, öyle değil. Arabayı eğer 5000 devirde kullanırsan 500 bin kilometrede motor yapılması gereken bir araba 100 bin kilometrede motor yapılması icap eder. Yani cebinden 80-100 bin lira para çıkar. İşte o para Allah'ın razı olmayacağı bir harcama olur. Düzgün kullan arabayı diyor. 5000 devirde araba kullanılmaz. 2500 devirde kullan. Arabayı sakin kullan, rahat kullan. Anında durup kalkıp da arabayı yorma. Aynen devenin yorulmayacağı gibi. Arabalarımıza güzel bakalım. Onların ömrünü uzatmak için yağına, suyuna, bakımını en güzel şekilde yapalım inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.